Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta hangi şey gürz için veya mızrak kurmak istiyorsanız size o büyüleri göstereceğim ve ismimi göstereceğim arkadaşlar. Minecraft'ta ismimi göstereceğim eğer beta sürümünüz varsa. Yani benimle aynı sürümünüz olmayabilir. Ama neyse, ben göstermeyeyim, bir dakika hemen geçelim. Başlayalım. Şöyle oluşturuyorum. Hileleri açın, bir de komando bloğuna nasıl alacağız onu da göstereceğim. Şöyle bakın, kombinörü da açayım sizin için. Hayır, dur. Animation açayım abi. Bir de onların videosunu açacağım, nasıl yükleyeceğimi onu da görürsünüz. Evet. Şöyle istediğinizi seçebilirsiniz. Arkadaşlar reklam değildir ama bir tane arkadaşım eğer bilgisayar olursa yine bir tane oynayayım. Evet arkadaşlar. Şöyle geri geldim. Bir dakika. Bekleyin bir açılsın. Bekleyin bir açılsın, ben size o şeyi yapacağım ondan sonra. Evet arkadaşlar, açıldı. Bu sırada bugün size de bunu da göstereceğim üzerine. İnşallah like, abone olursunuz, yorum da atarsınız. Hadi bakalım. Böyle işte kılıçlar da değişik. Bakın. Hatta sesler bile değişik. Kılıç bakın böyle. Öbürleri de böyle. Hepsi aynı. Gürsü de değiştirmişler. Helal olsun. Bakın hepsi böyle. Bu böyle. Şöyle vurabiliyorsunuz. Böyle kazıyor. Böyle kazabiliyorsunuz. Güzel. Böyle. Böyle zaten çapayı kullanıyorsunuz. Kürek kullanılıyor. Neyse.
Abi video mu çekeceğim?
Ve bir dakika, kardeşim gelmişti de bir şey sordu. Evet, yanıtladım. Ve değişmiş şeyleri göstereceğim ben size. Bakın, hatta yeme sesi bile burada değişik. Ben göstereyim nerede.
Bakın böyle değişmiş. Yani insanın iştahını açıyor. Kalkan böyle olmuş. Kalkanı böyle yapmışlar. Bakın. Çok güzel değil mi ya? Bakın uçunca böyle oluyor. Çok güzel. Gürse bakın, gürse. Üçlü mızrak. Şimdi bakın bunlar bile değişmiş. Ve şimdi size bu gürsün büyülerini göstereceğim. Ardından o invitation, yani bu Action daha benzer. Onu size nasıl yükleyeceğim onu göstereceğim. Sadece telefon için geçerlidir. Hemen üçlü mızrağı alalım. Öncelikle örs alacaksınız arkadaşlar. Örsü aldıktan sonra böyle bunu koyun. Ardından girdap büyüsü. Girdap yazın buraya. Girdap 3 mızrak için. Bir de sadakat yazın buraya. Sadakat yazarsanız böyle sağda yazın. Zaten kendisi çıkacak. Yoğunluk. Yoğunluk.
Baba!
Şimdi geri geldim arkadaşlar. Yoğunluğu buradan aldıktan sonra rüzgar. Rüz yazarsanız burada büyülü kitaplar olacaktır. Ondan sonra buraya örsünüzü koyun. Bundan sonra buraya gürsünüzü koyun. Ve gürs için şu büyüler var. Yoğunluk 5. Bir de rüzgar patlaması. Mızraklar için girdap 3. Sadakat 3. Bunlar ne işe yarıyor? Gelin göstereyim size. Bir dakika. Evet, geri geldim. Çünkü babam gelmişti. Kapıyı açtım. Şimdi buradaki büyüler ne işe yarıyor onu göstereceğim.
Abi settesin ama uçuyor.
Tamam, kardeşim de yanımda. Bakın şimdi. Tamam, bakın şimdi yağmurlu havalarda uçmak istiyorsanız böyle yağmurlu bu şey girdabı kullanacaksınız. Bakın.
Aa.
Efendim. Bir dakika. Geri gel. Birisini için. Mesela nedir? Attım ya. Bir daha elimi gelmiyor. Hop diyorsunuz, elime gelecek.
Hatta onu kovalatacağım yine. Bakın görüyor musunuz? Kovalıyor beni. Elimde bir bağ varmış gibi oluyor. Rüzgar patlaması bu şey. Böyle bir şey. Yoğunluk 5 güzel, çok daha fazla hasar verir. Tek atabilirsiniz. Bakın şimdi izleyin. Rüzgar patlaması ne? Yoğunluk 5 bu A. Aynen.
Ben mi bunları? Ha?
Arkadaşlar az önce annem bir şey demişti, neyse. Bilmeyin siz. Bakın bu yoğun, bu rüzgar patlaması böyle yapılıyor. Ya niye olmuyor, niye? İlla ki böyle göstereceğim ya. Bak böyle illa ki şöyle atladığınızda rüzgar patlaması yapabiliyorsunuz öyle. Bir dakika. Ruh alalım ya. Bir de nefes alalım. Ardından şöyle ve yoğunluk 5 yoğunluk tek atabilirsiniz. Şöyle. Ah. Niye olmadı? Herhalde yandı geç. Açık yapalım bir. Hadi bakalım. Bismillah. Bakalım. Evet. Şimdi bakın buna tek atacağım. Hadi tek atacağım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Oğlum. Efendim. Yine var.
Vardın mı?
Neredeyse oraya gideceğiz. Oh.
İşte fazla hasar veriyor arkadaşlar bu. Bakın, izleyin. Ya kaçma. Hele bir bak. Ha, neyse. Arkadaşlar, fazla hasar verebilirsiniz. Ben yapamadım. Şimdi size bunu nasıl indirdiğimi göstereceğim. Bakın. Şimdi böyle geliyoruz, tamam mı? Play Store'a giriyoruz. Play Store'a girdikten sonra bu şey yazıyoruz. Onun adını Addons. Addons yazdıktan sonra ilk başta çıkıyor. Bunu ondan sonra indirin ve açın. Sonra burada Vanimation yazın ve burada kendisi zaten çıkar. İşte bakın, çıktı. Burada sonra indireceksiniz, size bir reklam gelecek. Bundan sonra Minecraft'ı seçin her zaman. Çünkü başka bir şey seçerseniz asla olmaz. Bakın. Ve sonra bunu indirebilirsiniz. Çok güzel bir şey bu. Kendinize bakın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.